Sayfa on üç, beş numaralı şekli çiziyorum. L boşluk. Dikkat! Açılı çizgileri en sona bırakırız. Ekrana tıklıyorum. Sola doğru. Bu arada hatırlatma. F ona bastığım zaman polar off oluyor. Polar off'ta yanlış çizeriz. Polar on olacak. Şu anda bakın polar açıları bana göstermeye başladı. Sola doğru kırk eksi yirmi, yirmi bölü iki, on. Aşağıya tabi burada ortayı da basarsak daha rahat olur bizim için. yirmi. Sağa doğru kırk. Yukarıya yirmi. Sola on. Burada bitti. E S C. L boşluk. Ortaya tıkla yukarıya. on boşluk. Uca tıkla. E S C. L boşluk. Uca tıkla. Uca tıkla. E S C. Yardımcı çizgiyi seç. Delete sil. L boşluk. Şimdi bir tane açılı çizgi çizelim buradan. F ona basıyorum bakın gitmesi için. Evet, şimdi gidiyor. yirmi boşluk. E S C. Kopyalamak kolay olduğu için kapatıyorum. Copy boşluk, seç boşluk, uca tıkla, hedef uç. Burada gerek yok. Hedef uç, hedef uç, hedef uç. E S C. L boşluk, uca tıkla, uca tıkla, uca tıkla. Devam edemiyoruz. E S C. L boşluk, uca tıkla, uca tıkla, E S C. Burayı nasıl yapacağız? Buranın tek çaresi kopyalama. Çünkü açısını bilmiyoruz, boyunu bilmiyoruz. Copy boşluk, seç boşluk, ucunu tıkla, uca tıkla, E S C. Tesadüfen aynı ölçüde çıktı. Ee, bu aynı değildir. O yüzden e, görüntüde sorun olmadığı için düzeltmiyorum. Ölçülendirme. Dal iki boşluk. Çizgiyi seç. Tek boşluk, ucu seç, ucu seç. Hafif sağa doğru çek. İki boşluk, çizgiyi seç, uzakta seç. İki boşluk, çizgiyi seç, uzakta seç. Tek boşluk, uç, uç, uzaklık. Birazcık görünsün diye. Evet, Z boşluk boşluk çok az indiriyor. Burada dikkat ederseniz şu üç tanesi direkt hazır geldi. Her şey de doğru. Çizgisi doğru, sayısı doğru ama bu yanlış. Ne olacak? Dimension oblique sıfır olacak arkadaşlar. Bakın ilk perspektifte biraz daha değişik kullanıyoruz bunları. Bu yirmi burada doğru. doksan da kalabilir ama biz e, kaynağı bozmayalım diye bunu da değiştiriyorum. Dimension oblique. Ne diyeceğiz buna? Ne diyeceğiz? Evet. doksan artı kırk beş diyeceğiz. Yani yüz otuz beş diyeceğiz. E, yüz elli desek olmaz mı? Gerçekten olmaz. Yanlış olur. Çünkü ölçü çizgisinin eğimiyle e, perspektif çizgisi eğiminde hatalar oluşur. Böylece beş numaralı şeklimizi de tamamlamış olduk. Ancak burayı da böyle bırakmayalım. Bakın böyle bunları e, mutlaka çakıştıralım. Artı şimdi görüyorum sayılar düzelmemiş. Bunu seçiyorum sayıyı. Buradan eksi kırk beş E S C. Buradakini de seçiyorum. O da artı kırk beş E S C. Şimdi gerçekten tamamlandı.